İspanyolca öğrenmenin on yolu. Başlayalım. Kendinize iyi bir online İspanyolca kurs bulun. Bu videonun hemen altında benim size bir tavsiyem olacak. Bir bakın isterseniz. İspanyolca dizileri ve filmleri izleyin. Yine bu videonun altında size tavsiyelerim olacak. Hadi üşenmeyin. İspanyolca müzikler mi dediniz? Tam benim işim. Yine bu videonun altına bakın. Size muhteşem parçalar önereceğim. İnternette binlerce, hatta on binlerce bedava İspanyolca kitap var. Hemen videonun altında. Siz biliyorsunuz. Size bu videonun hemen altında bir app önereceğim ve o app sayesinde Latin Amerika'daki herkesle konuşabileceksiniz. Biraz abarttım sanırım. Gündemi takip etmek, Latin Amerika gündemini takip etmek İspanyolca öğrenmenin en iyi metotlarından birisi. Hemen aşağıda göreceksiniz. İspanyolca ilişkin web siteleri size İspanyolca öğrenmenizde yol gösterecektir. Bu videonun altında size bir tavsiyem olacak. Her gün en az iki saat İspanyolca radyoları dinliyorum. Şimdi sıra sizde. Artık siz dinleyeceksiniz. İspanyolca YouTube kanalları, inanılmaz inanılmaz kanallar var. Çok önemli bir tavsiyem olacak hemen aşağıda. Geldik İspanyolca öğrenmenin onuncu yoluna, cevap sizsiniz. Evet, e, aynanın karşısındaki sizsiniz. Siz benden daha iyi biliyorsunuz nasıl öğrenebileceğinizi. Ama son bir tavsiyem olsun mu? Olsun. ChatGPT. ChatGPT'nin sesli versiyonunu kullanın. Herkese iyi günler.